Evet arkadaşlar merhaba. Ee, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Umarım ki keyifler yerindedir. Her şey yolundadır. Ee, bugünkü e, videomun konusu e, biliyorsunuz e, YouTube'a içerik e, üreticilerin e, en önemli, en çok dikkat ettikleri konulardan birisi de ses. E, ses e, videolarımıza gerçekten önemli bir yere sahip arkadaşlar. E, yani şöyle diyeyim. E, siz bir video yüklediğinizde videonun e, görüntü kalitesi çok iyi olmayabilir. İnsanlar bunu izler ama ses de çok kötü olursa insanlar buna tahammülü yok. Yani adeta böyle kulak, kulakları tırmalarcasına dayanılmaz bir hale geldiği için insanlar videolarınızı izlemeden kapatabiliyor. Ben de bugün e, toplamda dört efekt e, göstererek e, video, videolarınızdaki ses kalitesini nasıl iyi hale getirebilirsiniz bundan bahsedeceğim. Şimdi ilk önce Adobe Premiere programımızı açıyoruz. Ben de daha önceden açmıştım. Şurada Import Media to Start bölümünden arkadaşlar buraya çift tıklayıp projemizi içeri import ediyoruz. Ben YouTube'a ilk yüklediğim videoyu seçtim bunun için. Şimdi bu yüklendikten sonra buradan videomuzu tutup timeline'ımıza bırakıyoruz. Şimdi videomuz geldi. İlk önce isterseniz efektleri eklemeden önce videoyu biraz dinleyin, sesi de dinleyin. Özellikle arkadaki bu hışırtı sesine de dikkat edin arkadaşlar. Videonun sonunda bunu tekrardan dinleteceğim size. Şimdi videomu açıyorum. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Kılavuzoğlu. Bu kanalım için ürettiğim ilk video. Şu an setup ile ilgili hiçbir fikrim yok. Yani ışık, kamera, mikrofonla ilgili hiçbir fikrim yok. Ben de editlerken görmüş olacağım. O yüzden bir hatam olursa şimdiden kusura bakmayın. Kendimden bahsedeyim biraz. iki bin on altı Şimdi arkadaşlar videonun çok kısa bölümünü dinlettim size. Arkadaki o hışırtı da e, özellikle kulaklık takarak dinlerseniz o hışırtıyı daha iyi duyabileceksiniz. E, şimdi öncelikle e, nedir bu efektler? İsterseniz başlayalım. Arkadaşlar en üstte Windows penceresine bir kere tıklıyoruz. Buradan ilk olarak seçeceğimiz Audio Track Mixer. Bunu seçtikten sonra karşımıza şöyle bir ekran geliyor. Biraz karışık görünse de aslında çok basit bir ekran. Tabi biz bunu bu arayüzde kullanmayacağız. Şurada gördüğünüz gibi sol üstte küçük bir ok var. Buna bir kere tıkladığımızda ekranımız şu hale geliyor. Biz de ayarlamalarımızı bu ekrandan yapacağız. Şimdi böyle aşağı indiğimde şurada gördüğünüz gibi Audio bir, Audio iki, Audio üç bölümleri var. Burada da gördüğünüz gibi bir, iki, üç şekilde ayrılmış bölümler var. Şimdi bu Audio bir, Audio iki, Audio üç dediğimiz gördüğünüz gibi timeline'ımızda aşağıda Audio bir, Audio iki, Audio üç bölümleri var. Yani biz şu bölümden efektlerimizi yaparsak sade şu Audio bir timeline'ımızdaki sade Audio bir kısmındaki seslere değişiklik yapmış oluruz. Burayı yaparsak ikiyi yapmış oluruz.
Burayı yaparsak üçü yapmış oluruz. Bunun çok büyük bir kolaylık olduğunu söyleyebilirim. Şimdi şu bölümümüzde başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak şu kısımda birinci efektimizi eklemek için buraya bir kere tıklıyoruz. Karşımıza açılan pencerede ilk olarak seçeceğimiz efekt Amplitude and Compression. Buna geldikten sonra yanında böyle bir yer daha açılıyor gördüğünüz gibi. Burada ilk olarak ekleyeceğimiz efekt de Multiband Compressor arkadaşlar. Buna bir kere tıklıyoruz. Şimdi efektimiz buraya eklendi. Tabii işlem burada bitmiyor. Bunun içerisine girip daha da detaylandırmak için, ayarları kendimize göre yapmak için üzerine bir kere çift tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında karşımıza böyle bir pencere açılıyor. Burada presets bölümü gördüğünüz gibi default. Ben buraya bir kere tıkladığınızda burada bir sürü ayar çıkıyor. Ben bunların çoğunu tek tek denedim. En uygun olanını, en çok beğendiğim Classical Master arkadaşlar. Siz de tabii tek tek deneyerek kendinize göre de bunu ayarlayabilirsiniz. Buradan Classical Master'ı seçtikten sonra da buradaki işlemimiz bitmiyor. Şu sağ tarafta gördüğünüz gibi Output Gain kısmı var. Bunu da ben eksi beş desibel, pardon beş desibel olarak ayarlıyorum. Siz altı yedi de yapabilirsiniz. Arkadaşlar beş nokta üç beş, hatta direkt beş yapalım şöyle. Ayarladıktan sonra arkadaşlar burayı kapatıyoruz. İlk efektimizi ekledik. Şimdi gelelim ikinci efektimize. Bu sefer ikinci satırdaki oka bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Burada da e, seçeceğimiz e, seçenek Filter and E Q. Buraya geliyoruz. Buradan da tekrardan Graphic Equalizer on Bands'i seçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikinci efekt de buraya eklendi. Bunu da tekrar içerisine girip e, ayarlarımızı detaylandırmak içerisinde ayarlarımızı detaylandırmak için üzerine çift tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra yine presets kısmı gördüğünüz gibi default arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Yine bir sürü efekt var. Burada benim en çok beğendiğim, en çok kullandığımda Vocal Presence Boost arkadaşlar. Ben bunu kullanıyorum. Size de bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Bunu seçtikten sonra burada yapabileceğimiz başka bir ayar yok. Daha doğrusu ben yapmıyorum. Burayı da kapatıyoruz ve ikinci efektimizi eklemiş oluyoruz. Son olarak arkadaşlar bu kısımda son olarak üçüncü efektimizi ekleyeceğiz. Bunun için de tekrar bu alttaki üçüncü oka bir kere tıklıyoruz. Tekrardan Amplitude and Compression'ı seçiyoruz arkadaşlar. Burada da bulacağımız seçenek Hard Limiter. Hard Limiter'ı seçtikten sonra da gördüğünüz gibi efekt buraya eklendi. Yine içerisine girip ayarları kendimize göre değiştirmek için üzerine çift tıklıyoruz. Bakın burada yine presets kısmı default olarak seçili. Sizde de büyük ihtimalle böyle çıkacak bu. Buna gelip buradan e, şurada limit to eksi altı desibel. Ben bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bu ne demek? E, videolarınızda e, bazı yerlerinde kullandığınız mikrofondan kaynaklı, e, sesinizden kaynaklı patlamalar meydana gelebiliyor.
Bu patlamaları e, stabil hale, yani bunu seçtiğinizde siz, ben eksi altı desibeli kullanıyorum. Siz eksi bir, eksi üçü de deneyebilirsiniz. Eksi altı desibeli kullanıyorum. Bu ne demek? Bunu ekledikten sonra da videoyu tekrar oynatacağım. Siz de göreceksiniz zaten. Yani karşıt siz ne kadar bağırırsanız bağırın, videonuzun sesi ne kadar yüksek olursa olsun bunu seçtiğinizde karşı tarafın duyabileceği maksimum ses düzeyi eksi altı desibel. Yani videonuz patlamıyor. O limitte gelip orada sınırlı kalıyor. Buradan bunu da seçtiğimizde arkadaşlar bunu kapatıyoruz. Şimdi e, buradaki işimiz bitti. Efektlerimizi uyguladık. Şimdi videomu da bir de isterseniz böyle bir dinleyin.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Kılavuzoğlu. Bu kanalım için ürettiğim ilk video. Şu an setup ile ilgili hiçbir fikrim yok. Yani ışık, kamera, mikrofonla ilgili hiçbir fikrim yok. Ben de editlerken görmüş olacağım.
Bakın gördüğünüz gibi burada ilk açtığım video eksi on iki desibeldi ama e, hard limiter ekledikten sonra da burada eksi altı desibelin üstüne çıkmıyor. Tekrar bakalım.
O yüzden bir hatam olursa şimdiden kusura bakmayın. Kendimden bahsedeyim biraz. iki bin on altı yılında Trabzon Karadeniz Teknik Üniversitesi Orman Endüstri Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Trabzon'a ayrı parantez açmak istiyorum burada. Çünkü ilk gittiğimde çok zorlanmıştım.
Şimdi arkadaşlar arkadaki hışırtı sesini siz de duyabilirsiniz. Ee, özellikle dediğim gibi e, mutlaka kulaklık takarak dinleyin ki o arkadaki hışırtı sesini duyun. Şimdi e, son ekleyeceğimiz efekt bu hışırtıyı, e, bu dip sesi nasıl kaldırabiliriz? Arkadaşlar efekt panelimi seçili burada zaten. Burada arama kısmına gelip sağ üstte buraya denoise yazıyorum. Gördüğünüz gibi efektimiz buraya geldi. Şimdi burada efektimizi buradan tutup timeline'ımızda sesin üzerine bırakıyorum arkadaşlar. Bıraktıktan sonra ise şu bölümde efekt kontrol bölümüne seçmem gerekiyor. Bakın burada denoise buraya eklendi. Şimdi bunu kendimize göre yapmak, detaylandırmak için şurada edit bölümü var. Buna bir kere tıklıyoruz. Şunu şöyle çekiyorum. Şimdi arkadaşlar sesi dinleyin.
Hatta babamı arayıp işte okumayacağım, beni alın geri geleceğim diye tekrardan hazırlanacağım diye. Tabii yıl iki bin on dört iki bin on beş, yani üçüncü sınıf dördüncü sınıfta da okulum hiç bitmesini istedim. Okuduğum bölüm de genel olarak ahşapla ilgili, adından da anlaşılacağı üzere. Şu an bir özel şirkette pazarlama sorumlusu olarak çalışıyorum. Ondan önce üretim mühendisi olarak bir firmada çalışıyordum.
Bakın en sola çektiğimde bu e, imleci, arkadaki ses, e, o dip ses, hışırtı sesi artıyor. Şuradaki grafikten de takip edebilirsiniz. Yaklaştığında dip ses azalıyor.
Yine özel bir şirkette. Aslında bu videonun amacı herhangi bir konuyu ele almak değil, tamamen tanıtım amaçlı çektiğim bir video. O yüzden herhangi bir konuyu ele almayacağım bu videoda. Şimdi Trabzon'a özellikle değineceğim dedim. Buradan da şunun tavsiyesini
Şuradaki değerde ve şuradaki değerde kullanmanız en makul olacaktır. E, şunu unutmayın. Bunu arttırdığınızda seste, yani yüzde yüze kadar getirdiğinizde seste, sesinizde bozulmalar meydana gelebilir. yüzde altmış, altmış beş, yetmiş ideal değerdir arkadaşlar.
Bunu da buraya getirdikten sonra bunu kapatıyoruz ve videomuzu son bir kez tekrar baştan açalım.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Kılavuzoğlu. Bu kanalım için ürettiğim ilk video. Şu an setup ile ilgili hiçbir fikrim yok. Yani ışık, kamera, mikrofonla ilgili hiçbir fikrim yok. Ben de editlerken görmüş olacağım. O yüzden bir hatam olursa şimdiden kusura bakmayın. Kendimden bahsedeyim biraz. iki bin on altı yılında Trabzon Karadeniz Teknik Üniversitesi Orman Endüstri Mühendisliği bölümünden mezun oldum.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar seste gözle görülür bir değişim. Özellikle son bölümde eklediğimiz denoise efektinden sonra arkadaki hışırtı sesinin neredeyse kaybolduğunu görebilirsiniz, duyabilirsiniz. Bu videoda size en iyi en iyi sesi nasıl alabiliriz? Adobe Premiere programında en iyi ses ayarları nasıl yapılabiliriz? Bunları öğretmeye çalıştım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.